Merhaba arkadaşlar. Bugün coğrafi bölgeleri anlatacağız. Ee, öncelikle şöyle bir bakalım, coğrafi bölgeler kaça ayrılır? Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve son olarak Güneydoğu Anadolu bölgesi olmak üzere yediye ayrılır. Benim anlatacağım konu ise bugün Marmara ve Ege bölgesi. Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesi Türkiye'nin kuzeybatısında yer alır. Ortalama yükseltinin en az olduğu bölgedir. Ekili ve dikili arazinin yüzde otuz ile Türkiye birinci, birinci sırasında yer alır. Türkiye iklimlerinin hepsi bu bölgede görülür. Ürün çeşitliliği bakımından da birincidir. Nüfus, nüfus yoğunluğu, göç alma ve şehirleşmede de gene Türkiye birincisidir. Sanayi tesislerinin yüzde sekseni ve enerji tüketiminin yüzde seksenine birinci sıradadır. Turizm gelirleri en yüksek bölgemizdir. Ayçiçeği, ipek kozası üretiminde de birincidir. Kümes hayvancılığı, ipek böcekçiliği ve ahır hayvancılığında da birincidir. Ulaşım ağının en geniş olduğu bölgedir. Marmara Denizi'nin özellikleri. Marmara Denizi tamamı Türkiye sınırları içerisinde olan bir denizdir. Kuzey kıyıları sadedir, girintisiz çıkıntısızdır. Kuzey kıyıları ise girintili ve çıkıntılıdır. Körfezleri İzmit, Gemlik, Erdek ve Bandırma'dır. Yarımadalar ise Armutlu ve Kapıdağ'dır. Şimdi Ege bölgesine bakacak olursak, Ege bölgesi Türkiye haritasının batısında yer alır. Şöyle gösterelim. Dağlar denize dik uzanır. Buna enine kıyı tipi denir. Ege kıyıları kuş uçuşu olarak en kısa fakat girintili çıkıntılı olduğu için en uzun kıyılardır. Krom ve linyit üretiminde Türkiye'de birinci sıradadır. İhraç, ihraç limanı İzmir'dir. En büyük limanlardan birisidir. İzmir, Aliağa'nın petrol rafineri, Aliağa'nın petrol rafineleri vardır. Ege kıyının özellikleri ise kıta sahanlığı geniştir. Çok sayıda ada vardır. Sadece Gökçeada ve Bozcaada Türkiye'ye aittir. Diğer adalar Yunanistan'ındır. Girintili çıkıntısı fazla olduğu için gerçek uzunluğu en uzun olan kıyımızdır. iki bin beş yüz doksan üç kilometre olarak bilinir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.